Merhaba arkadaşlar, yeni bir öneri bölümündeyiz. Yılbaşı öneri bölümündeyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar.
Öneri bölümümüzde sizler için yılbaşında izleyebileceğiniz çeşitli filmler seçmeye çalıştık. Eğleneceğinizi düşündüğünüz filmler derlemeye çalıştık. İsterseniz hiç hiç uzatmayayım, direkt filmlerimize geçelim.
Evet, başlayalım. Ya zaten yılbaşı filmleri birçok yerde var ama hani özellikle son dönemlerde bence film kalitesi düşük, çok fazla yılbaşı konulu, Christmas konulu film çıktı. Ben biraz daha klasiklerden gittim ve ilk tercihimi The Polar Express'ten kullandım. iki bin dört yapımı bir animasyon. Hani Robert Zemeckis yönetmeni. Başrolünde Tom Hanks var zaten kendi animasyon şeklinde. Zaten bir Tom Hanks'i ben gördüğümde benim için Tom Hanks bilmiyorum özel bir aktör yani çok seviyorum, içten hissediyorum. Onun filmlerini izlerken içim gerçekten güzel oluyor. O yüzden bu film o konuda çok bir artıyı sağladı. Onun dışında konu ve hani o yılbaşı ruhu dedikleri şey var ya, onu çok güzel yansıtan filmlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bence özellikle zaten aileler de izleyebilir, çocuklar izleyebilir tek başına. Hani o konuda da hiçbir çekincesi olmaması lazım insanın. Bütün konuları düşündüğünde bence eğlenceli bir filmdi. Ben izlerken çok keyif aldım. E, puanlarını söyleyeyim. I M D B'si altı nokta altı, Metascore'u altmış bir.
Evet, ben de klasiklerden başlayayım. Madem Kek böyle girdi, diğerini sonrasında söyleyeyim. Grinch'le başlıyoruz. Grinch herkesin genel olarak duymuş olduğu bir film aslında. Sevimli yılbaşı canavarımız Grinch'ten söz ediyoruz. Yeşil bir canavar. Kendisi genel itibariyle yılbaşı fonlarında korkutucu sevimli canavarımız. Ee, Grinch'in fonu genelde her yerde yer alıyor. Ron Howard yönetmenliğinde iki bin yılında çekilen bu filmin en büyük özelliği zaten başrolünde Jim Carrey'nin oynaması ki Grinch'in muazzam bir rol ve canlandırma yapıyor kendisi. Zaten kendisi alıp götürüyor filmi tabiri caizse. Grinch'in tabiri caizse yapmaya çalıştığı, pislikler bozmaya çalıştığı yılbaşı neşesinin konu olan bu filmde aslında güzel bir noktaya değiniliyor ki ben bu özelliği seviyorum. Batı filmlerinde böyle sıcak aile yuvası, toplaşma, bir arada mutluluk, muhabbet falan meselesini görünce açıkçası benim böyle içime bir sıcaklık alıyor diyebilirim. Yılbaşının asıl anlamının işte aile kurmak, aileyle bir arada olmak, sevdiklerimizle birlikte geçirmek olduğu üzerine hem bu manada mesajlar veren hem aynı zamanda eğlendiren bir yapım diye önerebilirim. I M D B'si nispeten düşük altı nokta iki ama ailecek izlenilebilecek güzel tatlı bir film olduğunu söyleyebilirim.
Sizlere ilk olarak Rise of the Guardians orijinal ismi, Türkçe ismi Efsane Beşli olarak çevirmişiz. E, DreamWorks stüdyolarının yaptığı bir animasyon. Ve Efsane Beşli denmesinin sebebi şu: filmde, animasyonda Diş Perisi, Paskalya Tavşanı, Uyku Perisi, Santa ve Jack Frost Efsane Beşlisi var arkadaşlar. Bu Efsane Beşli'nin öcüye karşı Türkçe'ye de öcü olarak çevrilmiş. Öcüye karşı mücadelesini anlatıyor. Hani çocuk temalı, daha çok çocukluğun kurtarılması, o kabuslardan arındırılması üzerine bir macera izliyoruz aslında. Çocuklara daha çok hitap ediyor. Hem e, sahneleri hem macerasıyla hem diyaloglarıyla. O yüzden oldukça eğlenceli, hem de çocuklarınızla beraber keyifle izleyebileceğiniz bir film. O yüzden seçtim. Ben de eğlendim açıkçası. Hani çok müthiş bir film, aman aman çok etkileneceksiniz diyemem ama izlerken gerçekten eğleneceğinizi düşündüğüm bir film. Puanını da söyleyeyim hemen. I M D B'si yedi nokta iki, Metascore ise elli sekiz.
Evet, ikinci filmlere geçiyoruz. Ee, ben yine Robert Zemeckis'ten gittim. Onun bir diğer Christmas filmi A Christmas Carol. iki bin dokuz yapımı bir yine animasyon ve yine başrolünde Jim Carrey var. Jim Carrey gerçekten bunda da harika bir oyunculuk sergiliyor. O çok belli. Onun dışında bu konu Charles Dickens'ın bir romanından alınıyor. Böyle Victoria zamanı bir cimri, kendini beğenmiş, herkesi aşağı gören bir yaşlı adamın o Christmas zamanı üç ruh tarafından ziyaret edilip hayatını komple değiştirmesi gerektiğini anlatan olaylar yaşıyor. Ve sonunda zaten çok güzel de bir şekilde bağlanıyor. Bence bu da yine hani o bahsettiğimiz o Christmas ruhu diyorlar ya, bunun şeyini çok güzel kullanmış. İzlerken siz de hani bağ kuruyorsunuz, böyle farklı düşünmeye başlıyorsunuz. İnsanın nasıl olması gerektiğini, hep iyi insan diyoruz ya, işte iyi insanın nasıl olması gerektiğini çok güzel gösteriyor. Ve o değişimi de çok güzel göstermiş bence. Bir tık küçük çocuklar için hani ruhlar olduğu için korkutucu olabilir ama onun dışında ailece oturup izlenebilecek güzel film olduğunu düşünüyorum. Hemen bunun da puanlarını söyleyeyim. I M D B'si altı nokta sekiz, Metascore elli beş.
Evet, ben biraz yakına doğru geleceğim şimdi. iki bin on sekiz yapım bir filmle karşınızdayız. The Christmas Chronicles'la bu sefer sizlere anlatacağım ve önereceğim. Çocuk komedi filmi olarak geçiyor. bir saat kırk üç dakika bir süresi var. Ee, aslında nispeten yeni bir film. Netflix'te de bulabilirsiniz. Grinch'te bu arada bulabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Christmas Chronicles'ta bu Santa Claus demiş olduğumuz Aziz Nicholas'ın aslında oluşturmuş olduğu hava da anlatılıyor. İşte normalde yaşamış olduğu, e, hediyeleri dağıtırkenki problemlerin neticesinde iki kardeşin hayatına dahil olarak o gece sabaha kadar bu hediyeleri dağıtmayla alakalı olan macerasını işleyen tatlı bir film. Kurt Russell başrollerini çekiyor. E, yani oyuncu kadrosu diğerleri itibariyle çok tanınmış değil ama tatlı bir hikaye işleniyor ve ailece izlenebilecek güzel bir film diye düşünüyorum ben. Yeni teknikler de güzel kullanılmış. Bu Noel Baba'nın elfleri, sonrasında yaşanan oradaki uçmalar, kaçmalar güzel bir şekilde yansıtılmış. Macerasını da böyle yüksek şekilde tutan bir film. Ben herkese öneriyorum. I M D B'si de yedi. Ailecek oturup izleyebileceğiniz eğlenceli bir film. Ee, yine bunda da sevdiğim özellik o yılbaşı ruhu denen hadiseyi, işte, e, güzelleşme, insanın iyi olmaya çalışması gibi meseleleri, mesajları da veriyor. Bunu da belirtmiş olayım.
Evet, benim ikinci filmim Klaus. Netflix orijinal animasyonu. Hatta Netflix'in sanırım ilk orijinal animasyonuymuş. Bunu ben de yeni öğrendim. Ee, iki bin on dokuz yılında çıkmış. İsminden de anlayacağınız üzere yılbaşı <laughs> temalı. Bıyıklı Bey'in de anlattığı gibi o yılbaşının hani hep verilen mesajları vardır ya. İyilik, iyiliği doğurur, iyilik, e, diğer herkesi iyileştirir, güzelleştirir. Ee, burada da aslında farklı mesajlar da içerse, alt metinde farklı ufak tefek böyle olgular da olsa genel itibariyle iyiliğin güzelleştirilmesi, en nihayetinde güzele ulaştırması anlatılıyor filmde. Aslında Klaus filmi Santa Claus'un doğuşu gibi bir hikayeye sahip. Oldukça güzel, oldukça eğlenceli, hani kendi içinde yoğun esprisi de olan, şakası da olan, aynı zamanda mesajı da olan bir film. Bence oldukça güzel. Çok keyifli bir film. Zaten çıktığında Oscar'a da aday olmuştu bildiğim kadarıyla. Beğenildiğini de hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyor isem. E, I M D B puanı söyleyeyim hemen. sekiz nokta bir almış. Metascore ise altmış beş.
Klaus övgüsüne ben de katılmak istiyorum ya. Daha yeni güncel izledim. İzlediğim en iyi animasyonlardan biriydi. Gerçekten iddialı biraz ama hani o bakış açısı, hani olaylar nasıl olabilirdi acaba diye o senaryo falan inanılmaz hoşuma gitti ya. İzlerken bildiğin çocuk gibi şenlendim yani. O yüzden bence kesinlikle izlenmeli.
Evet, bu kadar öneri yaptık ama bence sadece Klaus'u izleseniz yeter <laughs> falan diyor şimdi.
<laughs> Ama tabii ki bir de asıl şeyler var.
<laughs>
Mesela benim bu sene yılbaşına girerken yapmayı düşündüğüm gibi Home Alone klasik yani evde tek başına. Ben tekrar bir nostalji yaşamak istiyorum bu yılbaşı. O tarz şeylerde standartlar var. Onun dışında bir de arkadaşlara da söyledim. Jingle All the Way diye doksan altı yapımı Arnold Schwarzenegger'in oynadığı bir film de vardı, yılbaşı filmi. Hani biz çocukluğumuzda izlemiştik. Çok hoştu bence. O tarz filmlere de bakabilirsiniz.
Aslında Netflix bile önermeye başlamış. Ana ekranlarda gelmeye başlamış.
Tabii tabii sırf buna ait şey yapmış.
Evet.
Ama ben filmlere baktım çoğu çok orta vasat seviye komedi romantik tarzı şey gidiyor.
Evet. Aynen. Bizim seçtiklerimiz, e, bu şeyi daha iyi karşılı. Biraz daha yoğunlaştırılmış mı diyelim? Yani bizim eğlendiğimiz filmler.
Asıl Christmas ruhu diyelim. Ha, evet biraz da bence de daha şeydi.
Heh, evet, bizim eğlendiğimiz filmler. O yüzden sizin de eğleneceğinizi düşündüğümüz filmler. Evet.
Denendi, keyif alındı, sizlere önerildi. Kaliteli kült filmler.
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> Filmin adresi advius.
<laughs> Evet. Yani biraz önceden yayınlayacağız bu arada. Bunu hani bir hafta içinde hepsini izleyin. Yani altı tane her güne bir film. İşte o yüzden hani yılbaşına böyle Christmas'la dolu dolu <laughs> girmiş olun diye.
Ramazan'a özel önerilerimiz de sonrasında gelecek.
<laughs> Ay, ay.
<laughs> Christmas ruhu oluştururken onu da es geçmeyeceğiz falan geldi aklıma.
Evet arkadaşlar, şimdiden daha kutlayacağız tabii ama yeni yılınızda bu öneri bölümünde kutlamış olalım. Nice güzellikler getirsin. Kendinize iyi bakın.
Herkese musmutlu yıllar diliyoruz.
Yeni yıl herkesin içerisinde güzellik oluşturuyor. Evet ama yıllar değil, insanın kendisi gerçekten hayatını değiştiriyor, bakış açısını güzelleştiriyor. Siz de güzelliğe, iyiliğe doğru, e, yol alıp yılbaşı ruhunu yakalayın diyelim herkese.